Merhaba arkadaşlar. N P C rehber serimiz Party Girl ile devam ediyor. Şimdi bu arkadaş ne işe yarıyor? Bu arkadaş şöyle parti malzemeleri satıyor. Hani oynayabileceğiniz ya da efekt verebileceğiniz bazı eşyalar satıyor. Şu an alamıyorum. Bu karakterde para yokmuş. Her neyse. Şöyle mesela şu şekilde mesela hani, e, herhangi bir hasarı falan olmayan itemler satıyor. Şöyle bir şey var. Summon'ı var. Bunun üstüne binip zıplayabiliyorsunuz. Şöyle bir balon topu var işte. Balon çıkartabiliyorsunuz. Süs eşyaları var. İşte havai fişekler var. Onun dışında başka bir tane uçurtma var burada. Top var. Şöyle duman çıkartan, efekt veren eşyalar var şu şekilde. Nerede? Burada bir yerde topum vardı benim. Top da gitmiş. Topu demek, e, uzun süre yalnız bırakınca kayboluyor. O yüzden yanınızda taşımaya özen gösterin. Her neyse. Bu arkadaşın gelme şartı biraz farklı. Ben de tam anlamadım ama anlatmaya çalışacağım. Şimdi boş bir oda olması gerekiyor. on dört tane N P C'nin gelmiş olması gerekiyor. Ve, e, herhangi bir N P C'nin öldükten sonra veya odası olmadığı için herhangi bir oda sırası beklemiyor olması gerekiyor. Bunlar, bu şartlar karşılandıktan sonra kesin olarak yine gelmiyor. E, yüzde iki buçuk bir şansla geliyor. Yani kırkta bir şansla bu şartlar karşılandığında sabah veya akşam N P C Party Girl, e, evinize gelebilir. Ama gelir demiyorum çünkü kesin olarak gelecek diye bir şey yazmamışlar. Yüzde iki buçuk şansla gelebiliyor. E, bu arkadaşın ne gibi bir özelliği var? Onu da söyleyeyim. E, herhangi bir zamanda rastgele bir parti olduğunda, e, gidip şafak vaktinde bu arkadaşla konuştuğunuzda size bir kek veriyor. Şu kekten, şu kekten veriyor. Ve bu keke, e, koyup e, tıkladığınızda da size yüzde yirmi kazma ve hareket etme hızı veriyor. Madencilikte baya baya iş görüyor şu kek. Diğer materyaller, şeyleri, aksesuarları da kullanınca baya baya işlevi oluyor. Hatta onu da yukarıdan yine linkini bırakıyorum. Madenci setimizi, madenci setiyle beraber nasıl hızlı kazabildiğinizi görmek istiyorsanız o videoda izlemenizi tavsiye ederim. Onun dışında, e, oyunun müzik efektini değiştiriyor. Hani arkada çalan fon müziğini eski oyunun müzikleriyle değiştirebiliyor ama nasıl? Öncelikle Drunk World'de oyunu oynamanız gerekiyor. Drunk World'de bunun şu seçeneğine, müzik seçeneğine tıkladığınızda müziği değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz orada da eski müzikleri getirebiliyorsunuz. Bak mesela benim şu anda, e, daha önce bunu yaptığım için, Drunk World'de oynadığım için müziği değiştirebiliyorum.
Şu müzik seçeneğine bastıktan sonra, tek bir kere bir sefer bastıktan sonra arka planda çalan müzikler eski oyunun müziklerine de dönüyor. Böyle bir güzel özelliği var. Diğer oyunlarınızda da, diğer haritalarınızda da tek bir sefer Drunk World oynadıktan sonra bu sesleri, arka plan seslerini değiştirebiliyorsunuz. Bunun da böyle bir özelliği var. Ben mesela e, eski oyunun müziklerini daha çok seviyorum. O yüzden aklıma geldikçe tıklayıp değiştiririm. Şimdi bunun başka bir işlevi yok zaten. Gerisi süs. Şöyle şey bombaları falan var. Bunu arenada kullanabiliriz. Güzel olabilir. Şimdi gelelim şeye. Ee, kimler hangi biyomda yaşıyor? Hangi biyomda yaşıyor? Öncelikle ondan bahsedelim. Hollow biyomunda yaşamayı seviyor ve Underground, Cavern, işte Underworld'de yaşamayı sevmiyor. Ee, hangi N P C'lerle iyi anlaşacağına gelirsek de Wizard'a aşık. Prenses ve Stylist'i seviyor. Merchant'ı sevmiyor ve Tax Collector'dan da nefret ediyor. Evet, bu arkadaş da böyleydi. Dediğim gibi müzikleri şu şekilde arkadaşları tıklayıp müzik seçeneğine bir kez bastığınızda değiştirebiliyorsunuz. Bak şu anda da eski haline geldi. Yani orijinal oyun müziklerine geldi. Ama diğerinde kalsın. Bu videoda bu kadar oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak isterseniz yorum atmayı ve, e, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.